Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar ne ya? Arkadaşlar. Ee, integral çap yayınları integral fasükürünün 7. pekiştirme testini beraber çözüyoruz. <laughs> Şimdi geldim dostlar. Hemen ne yapayım? Şurayı bir ayırayım. O zaman geldim. Burayı x küp bölü x değil mi? Eksi 4x kare bölü x artı 5x bölü x diye ayırırsam şöyle mi olur arkadaşlar burası? İntegral. Şurası x kare eksi 4x artı 5 dx. Bunu da gelin ayrı ayrı yazalım dostlar. Şurası x kare dx. Değil mi? Eksi 4'ünü dışarı atayım. x dx. Artı geldim 5 dx. Burası da şöyle mi oldu dostlar? Bak x küp bölü 3. Eksi 4 çarpı x kare bölü 2. Artı 5x. Artı c. E gel bir son bir düzenleme yapayım. x küp bölü 3. Değil mi? Eksi 2x kare. Artı 5x. Artı c. O da hangi şıkta var arkadaşlar? Ee, bakıyoruz, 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 bakıyoruz. E şıkkıdır dedik ve geçtik. Şimdi geldim. İntegral ne işte? Arkadaşlar hemen ayrı ayrı integral. Bak şunun integralini alıyorum. 8 çarpı üstünü 1 artırdım. x üzeri 4 bölü 4. Eksi. 3 çarpı üstünü 1 artırdım. x üzeri 3 bölü 3. Artı. 2 çarpı üstünü 1 artırdım. x üzeri 2 bölü 2. Artı x. Artı c. E bir düzenleyelim. Şurası ne yaptı mesela? 2x üzeri 4. Şurası ne yaptı? Eksi x küp. Şurası ne yaptı? Artı x kare. Burası ne yaptı? Artı x. Burası ne yaptı? Artı c. O da nedir arkadaşlar? Ee, e şıkkıdır dedik ve geçtik. <laughs> Şimdi geldim arkadaşlar. Hemen şurada küp açılımımı yapayım. Bak integral yukarısı ne oldu? x eksi 1 çarpı x kare artı x artı 1 bölü x eksi 1 dx. Şunlar gitti. O zaman burası şöyle oldu arkadaşlar. Integral x kare artı x artı 1 dx. Bunu da şöyle yazalım arkadaşlar. x kare dx artı x dx artı 1 dx. Yani bu ne oldu dostlar? <laughs> Şunun ikini yapalım hemen. x küp bölü 3 artı x kare bölü 2 artı x artı c. Hemen gelin bir de şunu halledelim. Şunu da şurada yapalım arkadaşlar. İntegralimi açtım. Şurayı 3x parantezine aldım. Burası 1 eksi x bölü x eksi 1 dx. O zaman şununla şu gitti. Bu ne oldu? Eksi 3 x de eksi oldu. Eksi 3 x de eksi. Bu da arkadaşlar eksi 3 çarpı x kare bölü 2 artı c. E şunları bir toplayalım. Bak şimdi x küp bölü 3 artı x kare bölü 2 artı x artı c. Geldim burası da eksi 3 çarpı x kare bölü 2 artı c. C zaten sabitti. Bir tane c olarak yazıyordum onu arkadaşlar. O zaman şöyle mi oldu? x küp bölü 3 artı x kare bölü 2 eksi 3 x kare bölü 2 o da ne yapar? Eksi x kare. O zaman şu da bizim integralimiz mi olur dostlar? Şurayı biraz ayrı yazdık ama olsun. Ee, o da b şıkkıdır dedik ve geçtik. Şimdi geldim arkadaşlar. Hemen şurayı gene bir parçalayalım. Şimdi x üzeri 5 bölü x küp eksi 1 bölü x küp dx artı burası da ne oldu arkadaşlar? 1 bölü x küp yani x üzeri eksi 3 dx. Şimdi hemen şurayı bir düzenleyelim arkadaşlar. Şurası ne oldu? x kare eksi x üzeri eksi 3 dx artı burası da x üzeri eksi 3 dx. Şimdi arkadaşlar şuraya gelin bir integral alalım. Bu ne oldu? x küp bölü 3 eksi. Bu ne oldu? Üstünü bir artırdım. Ne yazıyorsa üstünü ona böldüm. Artı bu ne oldu? Üstünü bir artırdım. Ne yazıyorsa ona böldüm. Artı c. Şimdi arkadaşlar bunu da gel düzenleyelim. Şimdi x küp bölü 3 değil mi? Şunlar zaten birbirinin eksilisi artılısı gitti. O zaman x küp bölü 3 artı c oldu dedik ve geçtik. Arkadaşlar hemen bir düzenleyelim. Şurada köklerin derecesini çarptım. Derece 6'ya çıktı. Şu kökün derecesini şununla çarptım. Üstünü pardon. X kare çarpı X dx. Burası da şöyle mi oldu arkadaşlar? 6. dereceden kök içerisinde x küp dx. Bu da arkadaşlar x üzeri 3 bölü 6 dx. Yani o da arkadaşlar x üzeri 1 bölü 2 dx. Bunu da arkadaşlar ne yapalım? Üstünü 1 artırdım. 3 bölü 2 böldüm. Yine 3 bölü 2'ye artı c. E şu 3 bölü 2 de 2 bölü 3'e döndü arkadaşlar. 2 bölü 3 çarpı x üzeri 3 bölü 2 artı c. Bu da hangi şık arkadaşlar? E şıkkıdır dedik ve geçtik. Şimdi geldim arkadaşlar. Bak ne yapalım dostlar? Her iki tarafın her iki tarafın bir türevini alalım mı? Bak her iki tarafın türevini aldım. Şimdi şöyle mi oldu? x artı 1 çarpı fx. Değil mi? Önce integral, sonra türev aldım. Cm yok arkadaşlar, sabit falan yok. Sonra şurada geldim, türev aldım. 3 bölü 2 çarpı 4 çarpı x küp artı 6x kare eksi 4x eksi 4. O zaman şöyle mi oldu arkadaşlar? X artı 1 çarpı f(x) eşittir. Burası da ne oldu? 6x küp artı 6x kare. Eksi 4 x eksi 4. Arkadaşlar şimdi fx'i bulmak için o zaman şu x artı 1 karşıya bölüm olarak göndereyim. Bak gönderirsem göndermeden önce de şurayı gel bir parantez al. Şurayı 6 x kare parantezini alayım. x artı 1. Şurayı da eksi 4 parantezini alayım. x artı 1. Şunu da bölüm olarak şuraya attım şimdi x artı 1. Arkadaşlar şöyle mi oldu bakın. fx eşittir. Şimdi şurayı x artı 1 parantezini alırsam yukarıya. Burası 6 x kare eksi 4 bölü x artı 1 mi? O zaman şunlar gitti. fx neymiş arkadaşlar? 6x kare eksi 4'müş. O zaman geldim türevini aldım Şimdi f türev x eşittir. 12x mi geldi? Tam olarak öyle oldu dedik ve geçtik. Arkadaşlar px bir polinom. <laughs> Bu sorulardan çok çözdük arkadaşlar. Bir kere öncelikle 2x eksi 1 bölümünden kalan demek. Bunu sıfıra eşit demek. x yerine 1 bölü 2 yaz demek. x yerine 1 bölü 2 yazarsam. Adam bana p 1 bölü 2'yi soruyor. Sonra geldim arkadaşlar. Px bir polinom. Bak bu, bu polinomun derecesi m olsun x üzeri m. Burada dereceyi bir azalttım. x üzeri m eksi 1 yaptım. Burada dereceyi 1 artırdım. x üzeri m artı 1 yaptım. Yani benim derecemi şurası belirdi. Bu da neymiş arkadaşlar 2. O zaman m artı 1 2 ise arkadaşlar m 1 yani benim polinomumun derecesi 1'miş. Dolayısıyla benim polinomum a artı b gibi bir şey. O zaman bak burada türevini al diyor. Türevini aldım a artı. Geldim şuraya integral a x artı b. Şimdi gel bunu da bir hesaplayalım. A artı şurası ne oldu arkadaşlar? A x kare bölü 2 artı şurası b x artı bir de c sabitim var. Bu neymiş arkadaşlar? x kare eksi x artı olmuş. Arkadaşlar bak burada x karenin kat ne? A bölü 2. Burada ne? 1. O zaman A bölü 2 1'e eşittir. Dolayısıyla a da eşittir 2'ye. Sonra geldim arkadaşlar. Buradaki x'in kat sayısına b. Buradaki kat sayısına eksi 1. O zaman b zaten eksi 1 geldi. E, polinomum o zaman ne oldu arkadaşlar? a x artı b de o da 2 x eksi 1 oldu. Şimdi 1 bölü 2'yi koyarsam arkadaşlar. 2 çarpı 1 bölü 2 eksi 1. Bu da ne yaptı arkadaşlar? 0 yaptı dedik ve geçtik. Fx, fx fonksiyonu gerçek sayılarda tanımlı ve türen, türelenebilir bir fonksiyon olmak üzere. İşte f'in ikinci türevinde x eşittir 2'ymiş. Bak her iki tarafın al abi integralini. Şöyle mi oldu? Integral f'in ikinci türevi x dx eşittir. Integral 2 dx. Şimdi bu da şöyle mi arkadaşlar? Şu zaten bana birinci türevi düşürüyor. f'in birinci türevi x artı c1 eşittir. Burası da 2x artı c2. Şunu karşıya atarsam buradan f türevi x eşittir 2x. Şu c'leri tek c olarak yazıyordum değil mi? Artı c. Neden? Bunu attığım zaman burası c2 c1 hocam. Ama bu zaten bir sabiti temsil ediyor. Sayının kaç olduğu önemli değil. Onun için bir sabit diye yazıyorum. Sonra bak f türevi 2 5'miş. O zaman 2 koyayım. Bak f türevi 2 eşittir 4 artı c. Bu da 5 miymiş? Dolayısıyla c de eşittir 1 miymiş? O zaman arkadaşlar bak benim f türevi istediğim şey ne oldu? 2x artı 1 oldu. Arkadaşlar f türevi x 2x artı 1 ise yine gel bir integral. Şimdi şurası ne oldu? fx artı c oldu. c1 değil, değil mi? Şu şunu götürdü. Şurada integral alırsan arkadaşlar 2x artı 1. Bu da 2 çarpı x kare bölü 2 artı x artı c. Şunu atarsan buraya şöyle mi olur? fx eşittir. x kare artı x artı c2 eksi c1 olacak yine. Ama ben onu yine tek c olarak yazacağım. Sadece temsil ediyor çünkü bize. Ne oldu önemli değil. Şimdi f2 10 arkadaşlar. x yerine 2 koyayım. Bak 4 artı 2 artı c. Eşittir 10. Buradan da arkadaşlar C eşittir 4. Arkadaşlar C eşittir 4 ise bak şurası 4 oldu mu oldu. O zaman F1 eksi F eksi 1. F1 nedir dostlar? Bak F1 nedir? X yerine 1 koyarsam 5 6. F eksi 1 nedir arkadaşlar? F eksi 1. O da 1 5 3. O zaman 6 eksi de cevabım 3 dedik ve geçtik. Arkadaşlar geldim. Öncelikle şu Dx karenin ne olduğuna gelin bir bakalım. Bu neydi? D bölü Dx x kare demek bunun türevini al demekti. Bunun türevi de 2x'ti. Bak şunu atarsam dx kare kalır burada. Bu da ne olur arkadaşlar? 2x dx. O zaman arkadaşlar yerine bir yazayım. Bak şimdi şurası ne oldu? 3x artı 1 çarpı 2x dx arkadaşlar. Bu da nedir dostlar? İntegral 6x kare artı 2x. Ve şurası da dx. Şimdi bunun integraline gelin bakalım. Bu da 6 çarpı x küp bölü 3 artı 2 çarpı x kare bölü 2 Artı c. Bu da ne olur arkadaşlar? Şunlar gider 2x küp artı x kare artı c. O da 2x küp artı x kare artı c. Cevabımız e şıkkı dedik ve geçtik. Arkadaşlar geldim. Baş kat pozitif olan bir polinom. Bunun kat sayılar toplamı. Kat sayılar toplamı demek x yerine 1 yaz demek. Yani bana p içerisinde p1'i soruyor. Şimdi arkadaşlar ne yapıyorduk bunda? Bu benim polinomumdu. Px eşittir diyordum. Bunun derecesi mesela ne olsun arkadaşlar? Derecesi m olsun. Yani x üzeri m. Şimdi arkadaşlar burası px. x üzeri m. Çarpı. Burada ne yapıyorum arkadaşlar? İntegre edince dereceyi 1 artırıyorum. x üzeri m artı 1. O zaman ben bu ikisini çarptığım zaman bak derece şöyle mi olacak? x üzeri m çarpı x üzeri m artı 1. Üstleri toplayacağım. Bu da arkadaşlar x üzeri 2m artı 1. Bu benim derecemi belirleyecek. E derece kaçmış? 3'müş. O zaman arkadaşlar bak 2m artı 1 eşittir 3. Buradan da m eşittir 1. Arkadaşlar demek ki benim polinomumun derecesi 1. Benim polinomun derecesi 1 ise benim polinomum aslında ax artı b gibi bir şey. A'nın da pozitif olduğunu söylüyor. O zaman gelin yerleştirelim. ax artı b çarpı integral ax artı b dx eşittir. Şurası ne oldu? 8x küp artı 12x kare artı 16x artı 6. Şimdi burası ne oldu arkadaşlar? ax artı b. ax artı b çarpı. Burası ne oldu dostlar? a çarpı x kare bölü 2 artı b x. Şimdi bunu bir çarpalım arkadaşlar. Şununla şunu çarpayım baştan Bak a kare bölü 2 çarpı x küp artı a b x kare artı şununla şunu çarpıyorum şimdi. a b x kare bölü 2 artı sonra b kare x eşittir. Geldim 8 x küp artı 12 x kare artı 16 x artı 6. Şimdi arkadaşlar şu elden ötürü çıkıyor galiba şu benim elimden. O da kalem görevi görüyor. Şurayı düzelttik. Şimdi gelin burada bir polinom eşitliği yapalım arkadaşlar. Şurası 8, şurası a kare bölü 2. X küplerin kat sayısı eşitse arkadaşlar a kare bölü 2 eşittir 8 bölü 1. Buradan da dostlar a kare eşittir 16, a eşittir artı 4 ya da eksi 4. Ama soru ne diyordu bana bunun artı 4 olduğunu söylüyordu. <laughs> Niye pozitif diyordu. Sonra bak arkadaşlar x'in katsayısından direkt b'ye bakalım. B'ye bakalım. Hmm, bak buradan b kare b kare eşittir 16. Buradan arkadaşlar şeyi söyleyemeyeceğim. Artı 4 mu 4 mu söyleyemeyeceğim. O zaman x karenin katsayısını Bak x karenin katsayısı ab artı bir de burada ab bölü 2 var. Bu ikisini toplayınca x karenin katsayısı 12. A4'te arkadaşlar. O zaman burası 4b artı 2b eşittir 12 mi? Burada 6B 12 bde arkadaşlar 2 mi geldi? Şimdi B 2 geldiyse dostlar <laughs> B de 2. O zaman benim polinomum neydi? AX artı B. Yani Px dediğim polinom aslında 4X artı 2. Şimdi buradan bak P1. P1'im ne geldi arkadaşlar? 6. O zaman ben P içerisinde P1'e bakıyordum. Yani bu P6 oldu. Şimdi bunu da geri 6 koyup 4 çarpı 6 artı 2'den 24, 2 daha 26 cevabımız değişiklidir dedik ve geçtik. Şimdi fx fonksiyonu yerel minimum noktası bu doğrunun üzerindeymiş. Yerel minimum noktası bu doğrunun üzerindeymiş. O zaman arkadaşlar bunun yerel minimum noktası diyelim ki ne olsun? <laughs> Şuradan bakalım. 3'e 1 diye ayırın. Eksi eksi diyeyim. x eşittir 3, x eşittir 1. O zaman arkadaşlar bak şöyle 3'e 1 dedim. Ee, sonra da baktım x karenin işareti pozitif. Artı eksi artı dedim. Şöyle yaptım. Yerel minimum burası çıktı. O zaman bunun yerel minimum noktası 3 arkadaşlar. 3. 3 koyunca da kaç geliyor bak. 2 çarpı 3 bunun üstünde ya bunu sağlar. 6, 13. O zaman bunun yerel minimum noktası 3, 13. Yani F3 eşittir 13'müş arkadaşlar. Buradan bunu bulduk. Buradan bunu bulduktan sonra gel şurada her iki tarafın integralini al. Bak. İntegral F x dx eşittir. Integral x kare eksi 4x artı 3 dx. Şimdi arkadaşlar f türevinin integrali ne oluyordu burada? fx oluyordu değil mi? fx artı c. Burası da ne oldu arkadaşlar? x küp bölü 3 eksi 2x kare artı 3x artı ikinci bir c. Şu c'yi karşıya atarsam dostlar buradan fx eşittir. x küp bölü 3 eksi 2x kare artı 3x artı c. C'yi nereden bulacağım? F3 13'müş ya. Hani C'ler tek olduğu için tek indiriyordum arkadaşlar. C sadece temsil ediyordu değil mi? F3 eşittir 3 ise arkadaşlar. F3 eşittir 13 ise bak şimdi 3 koydum 13 eşittir. Şurası 27 bölü 3'ten 9 eksi 18 artı 9 artı c. Şunlar gitti. C de ne geldi arkadaşlar? 11, 13. Arkadaşlar c 13 ise şunu 13 yapayım. Benim fonksiyonum da bu zaten bak. Fonksiyonum bu. Neyi soruyor? F0. 0 koyarsan bu x'lerin hepsi gider. C gelir değil mi? F0 eşittir c. F0 eşittir C. E, de 13 cevabım da 13 oldu dedik ve geçtik. Arkadaşlar eşitliği veriliyor. Fx fonksiyonun ekstremum noktası bu. Bak ekstremum noktası bu demek. F türev eksi 2 sıfır demek bu birincisi. Aynı zamanda F eksi 2 de eksi 1 demek. Şimdi arkadaşlar gel. Şurada şu integral şu türevin birini götürür mü? O zaman orada ne kaldı? Bak F türevi x artı c eşittir. 2 fx eksi 4x kare Artı 6. Şu c'yi karşıya atayım. Bak f türev x eşittir. 2 f x eksi 4 x kare artı 6 eksi c. Bak burası sabitim değil mi? Sabiti sadece temsil etmek için buraya c yazıyordum değil mi arkadaşlar? f türev x eşittir. 2 f x eksi 4 x kare artı c. c M ne oldu fark etmez. Şimdi f türev eksi 2 sıfır. O zaman ben x yerine eksi 2 koydum mu sıfır gelmedi? Bak f türev eksi 2 eşittir. 2 çarpı f eksi 2 değil mi? Sonra burası 4 eksi 16 artı c. Arkadaşlar f eksi 2 eksi 1 burası eksi 2 değil mi? 0 eşittir şöyle oldu. Eksi 18 artı c. Yani c eşittir 18. Arkadaşlar o zaman şu denklemi bir yazayım. F türev x eşittir 2 f x eksi 4 x kare artı 18. Bak şunu bir buldum. Bu bir kalsın elimde. <laughs> Şimdi f x fonksiyonu üzerindeki eksi 1'e 3 noktasına çizilen teğetin denklemi hangisidir? Bak Eksi 1 e 3 noktasından denk teğet çiziyorsam bunun türevi eksi 1'deki türevi bana M'i verir. Aynı zamanda F eksi 1'in de 3 olmasını istiyorum. Bak F türevi eksi 1'e gel bir bakalım. F türevi eksi 1. Eşittir. 2 çarpı F eksi 1 şurası eksi 4 artı 18. Arkadaşlar F eksi 1 ne? 3. O zaman burası ne oldu? 6 2 20. O zaman arkadaşlar f türev eksi 1 eşittir 3 6 2 20. Bak o zaman arkadaşlar eğimim 20 gelecek. Bak eğimim 20 ise şunlar zaten gitti. Bu da bir test tekniği şimdi. Eğimim 20. Eğimi 20 bulduktan sonra ben ne istiyorum? Bak denklemi yazıyorum şimdi. 20x y eşittir 20x artı ne? Şimdi eksi 1'e 3 hem eğrinin hem bunun üstü. Çünkü burada teğet. Eksi 1'e 3 bunu sağlamalı. O zaman 3 eşittir. Eksi 20 artı ne? Buradan ne de ne geldi arkadaşlar? 23. O zaman bak şöyle mi oldu? 20x artı 23. 20x artı 23. O da e şıkkı dedik ve geçtik. Arkadaşlar integralin can alıcı kısımlarından birine geldik. İntegral alma yöntemleri değişken değiştirme. O upu uzun integrallerin birçoğunu buradan kısaltacağız. Hatta bazılarını bunun dışında yapamayacağız. Ama bunu da tabii bir sonraki videoda işleyeceğiz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar.